Yoldan gidenlerle. İki tane yoldan giden şeyim var. Açılmak bilmeden sonunda açıldı. Bote. Bakalım ne zaman çıkar. Bir kere de bunda oynayalım. Bunu da severim. Lan param yetmiyor. 650 ile başlattı. 750 lazım. 100 tane daha versem borç. Ne oğlum, buraya yerleştiremiyor muyum? Lan Allah Allah. Hıh. Herkes partiye geliyor galiba. Bu ne oğlum, ortalık karışmış birbirine. Bizim özel hareket de geliyor ama gel bakayım koç. Sıkıyorlar. Gelemiyoruz mu? Lan çok geldiler. Allah. Öldük. Allah'tan arttırmıştım. Artık 3 kişiler. Hadi bakayım. Artık yok ediyoruz. Ölümcülüz biz. Videoyu beğenmeyi unutma.